Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bundan önceki hayat bilgisi dersimizde otuz Kasım iki bin yirmi Pazartesi günkü hayat bilgisi dersimizde e, ülkemizde hayat ünitemizin tarihi ve doğal güzelliklerimiz adlı konusuna giriş yapmıştık. Ülkemizin tarihi, doğal ve turistik e, kimi yerlerini inceleme imkanı, tanıma imkanı bulmuştuk. E, bugün bu incelememizi biraz daha derinleştireceğiz. E, sunular eşliğinde ülkemizin tarihi, doğal ve turistik yerlerini yakından tanımaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle pazartesi günkü dersimizde e, ülkemizin tarihi, doğal ve turistik yerlerini, öğrendiğimiz yerlerini şöyle bir tekrar bir göz atalım. Nerelerde oralar? Bir tanesi arkadaşlar e, Kızlar Ağası Hanı'ydı İzmir'de. Kızlar Ağası Hanı. Bir diğer arkadaşlar Kumacık Hamamı Amasya'daydı. Bir diğer arkadaşlar Kapalı Çarşı İstanbul'da. Bir diğeri Süleymaniye Camisi İstanbul'da. Selimiye Camisi Edirne'de. Bu iki caminin de mimarı kimdi arkadaşlar? Mimar Sinan, değil mi? Bir diğer arkadaşlar bir müzeden söz edilmişti. Sualtı Arkeoloji Müzesi Bodrum'da. Bodrum'daki Sualtı Arkeoloji Müzesi. Bodrum nereye bağlıydı arkadaşlar? Hangi ilimize bağlıydı? Muğla ilimize bağlıydı. Kuş Cenneti Milli Parkı Balıkesir, bu doğal güzelliklerimizdendi. Kız Kalesi Mersin, Ihlara ve Düden şelalelerinden, şelalelerinden de söz etmiştik arkadaşlar. Ihlara Vadisi Aksaray'da. Görelim isterseniz yine. Düden Şelalesi de neredeydi arkadaşlar? Antalya'daydı. Antalya'da pek çok daha doğal, tarihi, turistik yerler sayabiliriz. Damlataş Mağarası, Karain Mağarası, Manavgat Şelalesi, Konyaaltı Sahili, Antalya Tarihi Kaleiçi, Kaputaş Plajı, Olimpos Milli Parkı, Köprülü Kanyon gibi pek çok yeri sayabiliriz. Bize verilen görev etkinliğinde de Pamukkale, Pamukkale travertenleri ile ilgili bir araştırma yapılması isteniyordu. Pamukkale travertenleri de Denizli ilimizdeydi. Bir de bize bizden ülkemizin bir turistik yerini bularak, resmini bularak yapıştırmamızı istemişti. Biz de Ağrı'da İshak Paşa Sarayı'nın e, görselini yapıştırıp ismini yazmıştık arkadaşlar. İshak Paşa Sarayı Ağrı diye. Aynı zamanda Ağrı Dağı da ülkemizin doğal güzelliklerindendir. İshak Paşa Sarayı da tarihi bir eserdir arkadaşlar. Bu şekilde hatırlamış olduk. E, bu eserleri ve şehirleri arkadaşlar e, atlaslarımızı önümüze alalım. Bu şehirleri teker teker bularak e, ne yapalım arkadaşlar? E, göre, gösterelim atlas üzerinde isimlerini tekrar edelim. Kitabımızda yer alan bu e, tarihi turistik yerler olmak üzere bugün işleyeceğimiz, bugün e, sunularımızda göreceğimiz e, ya da sözünü edeceğimiz tarihi, turistik ve e, doğal e, güzelliklerimizi, tarihi güzelliklerimizin bulunduğu şehirleri ve isimlerini en az otuz tanesini defterimize yazalım arkadaşlar. otuz tanesi. Kesinlikle kitap, kitabımızda yer alan bu e, ismini kırmızı kalemle göstermiş olduklarımızı yazıyoruz. Bunlara ilave en az otuz tane ne yapacağız arkadaşlar? Tarihi, turistik ve doğal güzelliklerimizi e, bulundukları şehirleriyle beraber Atlas'tan bularak, Atlas'tan şehirlerin yerlerini göstererek yazacağız arkadaşlar. Bu görevimiz. E, çünkü Atlas'tan bakarak öğrenebilirsiniz. Yerleri hakkında az çok tahminde bulunabilirsiniz. Bunları söyledikten sonra e, bir sunumumuz var arkadaşlar. O sunuyu izleyelim. Sunu üzerinden ben zaten anlatmaya devam edeceğim. Yerebatan Sarnıcı neredeymiş arkadaşlar? Pardon, en sona gitti. Yerebatan Sarnıcı İstanbul'da, Kız Kalesi Mersin'de, kitabımızda da vardı. Abant Yedigöller Bolu'da arkadaşlar. Yedigöller Milli Parkı Bolu'da. Peri Bacaları e, Nevşehir'de. Ayasofya Camii İstanbul'da, görseli maalesef çıkmadı. Anı, Anı Harabeleri Kars'ta, Kars ilimizde Anı Harabeleri, tarihi güzelliğimiz. Kızılkule ve Alanya Kalesi Alanya e, ilçemizde, Alanya ilçemizde bildiğiniz gibi Antalya ilimizde. Evet. E, Sultanahmet Camii, pardon, tıklanarak çıkıyormuş. Ayasofya Camii'ni de çıkartalım o zaman. Evet, Ayasofya Camii. Evet arkadaşlar. Ayasofya Camii. Mavi Camii, Mavi e, Cami olarak da Avrupa'da bilinmektedir arkadaşlar. Peri bacalarını söylemiştik. Ayasofya Camii, Anı Harabeleri, Sultanahmet Camii, İstanbul'da. Safranbolu Evleri Karabük'te. Nasturi Kilisesi Mardin'de ve aynı zamanda Mardin Taş Evleri de e, tarihi ya da e, turistik yerlerden. Mevlana Türbesi Konya'da, Truva Atı Çanakkale'de, Efes Antik Kenti İzmir'de, Ulu Camii Bursa'da, Selimiye Camii Edirne'de, sözünü etmiştik Mimar Sinan'ın ustalık eseri. Aspendos Tiyatrosu Antalya'da, Topkapı Sarayı İstanbul'da Osmanlı Devleti'ne e, ev sahipliği yapmış bir saray. Dolmabahçe Sarayı, bildiğiniz gibi Dolmabahçe Sarayı'nın önemini arkadaşlar Atatürk'ün hayata gözlerini yumduğu yer. Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde İstanbul'daki bu Dolmabahçe Sarayı'nda gözlerini hayata yumdu maalesef. Evet arkadaşlar, Dolmabahçe Sarayı'ndan söz ettik. Mozaik Müzesi Antakya'da, Hatay Antakya'da. Çifte Minareli Medrese Sivas'ta. Bir çifte minareli medrese daha var arkadaşlar. O da Erzurum'da. Trabzon'da arkadaşlar Uzungöl. Trabzon'da yine Sümela Manastırı. Kız Kulesi İstanbul'da. Karşıda gördüğünüz arkadaşlar bakın şurası Ayasofya Camii. Şurası da arkadaşlar Sultan, pardon şurası Ayasofya, şurası da Sultanahmet Camii arkadaşlar. Ağrı ili Doğu Beyazıt ilçesinde bulunan İshak Paşa Sarayı, Akdamar Adası ve Van Gölü Van'da, Çanakkale Şehitleri Abidesi, Şehitlik. Bu da arkadaşlar turistik yerlerden pek çok ziyaretçisi oluyor yaz kış. Anıtkabir yine Ankara turistik yerlerden arkadaşlar, ziyaret yerlerinden. Şanlıurfa Balıklı Göl, Adıyaman Nemrut Dağı Milli Parkı, Manavgat Şelalesi Antalya, Fethiye Ölüdeniz Muğla'da arkadaşlar, Muğla ilinde. Pamukkale Travertenleri Denizli'de, Erciyes Dağı Kayseri'de, Peribacaları Nevşehir'de. Evet ve sunumumuzun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bir de sizlere e, Türkiye turizm haritasından göstermek istiyorum bu yerleri. Bir de oradan şöyle ayrıntılı göstermek istiyorum.
Turizm haritasından da bu yerleri harita üzerinde bulup şöyle bir tekrar görelim arkadaşlar. Evet, atlaslarımızda aldığımız atlaslarımızda bu turizm haritası sizinkilerde de mevcut arkadaşlar. Köşede bir yerde e, muhtemelen e, Türkiye siyasi haritasının olduğu yerlerde alt sağ alt tarafta sizlerin atlaslarınızda da göreceksiniz. Hatta bu sunuyu izlerken ya da bu dersin anlatımını izlerken önünüzde olursa daha iyi olur. Sözünü ettiğimiz yerleri haritadan bulursak daha iyi öğrenmiş oluruz arkadaşlar. Olabildiğince büyütmeye çalışayım. Evet. Şöyle batıdan başlayarak e, yerleriyle beraber gösterelim. Arkadaşlar burası Edirne'de Selimiye Camii. Burası arkadaşlar Ayasofya Camii. İstanbul on beş Temmuz Şehitler Köprüsü. Çanakkale Truva Atı. Yine Çanakkale Şehitler Abidesi arkadaşlar. İzmir Saat Kulesi. Efes Antik Kenti arkadaşlar. Meyrem Ana Evi. Başka böyle Antalya Yivli Minare, Antalya Aspendos Tiyatrosu, gördüğünüz gibi Kızıl Alanya Kızılkale, Kızılkule, Konya Mevlana Türbesi, Konya Akşehir yine Nasrettin Hoca Türbesi arkadaşlar. Pamukkale Travertenleri Denizli'de, bakın yerleriyle beraber gösteriyorum. Ondan sonra arkadaşlar Bursa e, Yeşil Türbe, Bursa Ulu Camii de vardı arkadaşlar. Ankara Anıtkabir, e, Safranbolu Evleri Karabük. E, arkadaşlar şöyle, evet. Sivas e, Çifte Minareli Medrese, Erzurum Çifte Minareli Medrese arkadaşlar, bakın bunlar karıştırılır genelde. E, Adıyaman Nemrut Dağı, e, Mersin Kız Kalesi arkadaşlar, bakın Mersin Kız Kalesi, Diyarbakır Kalesi arkadaşlar, Mardin Nasturi Kilisesi ve Mardin Evleri, e, Ağrı İshak Paşa Sarayı arkadaşlar, Kars Ani Harabeleri arkadaşlar, Trabzon Sümela Manastırı, e, pek çok böyle tarihi e, doğal güzelliklerimize ya da turistik yerlere değindiğimizi düşünüyorum. E, Evet, Nevşehir Peri Bacaları, Aksaray e, Ihlara Vadisi, evet, Herhalde aşağı yukarı hepsine yeniden tekrar değinmiş olduk. Siz de böyle alın arkadaşlar haritayı önünüze. E, dikkatli bir şekilde bakın, e, inceleyin. Şimdi bir de bununla ilgili arkadaşlar soru çözmek istiyorum. Soru çözelim istiyorum. Öğrendiklerimizle ilgili. Evet arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi doğal güzelliktir? A. Kız Kalesi, B. Pamukkale, C. Dolmabahçe Sarayı. Doğal güzellik dediği arkadaşlar kendiliğinden oluşmuş olan, yani insanların etkisi olmayan. Kız Kalesi insanlar tarafından yapılmış tarihi eser. Dolmabahçe Sarayı da tarihi eser. Hangisi doğal bir güzellik arkadaşlar? Pamukkale doğal bir güzellik arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi doğal güzellik değildir? A. Kapadokya, Ürgüp Göreme'deki, Nevşehir'deki. Evet, bu doğal güzelliktir. B. Ölüdeniz, Fethiye Muğla'daki evet plaj. Bu da e, doğal güzelliktir. C. Balıklı Göl, Şanlıurfa. Evet, burası arkadaşlar insanlar tarafından yapılmıştır. Doğal değildir arkadaşlar. Üçüncü soru. Doğal güzellikler ve tarihi eserler aşağıdaki hangi konuda ekonomiye gelir sağlar? Evet, doğal güzellikler ve tarihi eserler arkadaşlar turizm alanında, turizm konusunda ekonomiye gelir sağlar arkadaşlar. Bununla ilgili pek çok oteller yapılır. Otellerde konaklayan insanlar para harcar. On insanların harcadıkları parayla da e, alışveriş, ticaret e, olur. İnsanlar geçimlerini devam ettirirler. Resimde görülen İshak Paşa Sarayı aşağıdaki hangi kentimizdedir? Çok sözünü ettik arkadaşlar. İshak Paşa Sarayı Ağrı ilimizde. Devam ediyorum arkadaşlar beşinci sorudan. Ülkemizde yaz turizmi ile en ünlü kentimiz aşağıdakilerden hangisidir? İzmir, Antalya, Mersin. Evet, yaz turizmi ile en ünlü, en çok turistin geldiği şehir arkadaşlar Antalya'dır. altı. Ülkemizde en fazla tarihi eserlerin bulunduğu kentimiz aşağıdakilerden hangisidir? En fazla tarihi eser arkadaşlar sunudan da anlaşılacağı gibi İstanbul'dur. Çünkü İstanbul pek çok medeniyete başkentlik yapmış, ev sahipliği yapmış bir şehrimizdir arkadaşlar. İstanbul'un tarihi sözü edilen bu İzmir ve Ankara'dan çok daha eskidir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ne yaklaşık dört yüz yıllık bir başkentlik yapmıştır arkadaşlar. Ülkemizde kış turizmi ile en ünlü dağımız aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, kış turizmi ile en ünlü dağımız Uludağ'dır arkadaşlar. Uludağ hangi ilimizde? Bursa'da. Bursa Uludağ. Palandöken de ünlü ama Uludağ kadar değil. Palandöken Kayak Merkezi nerede arkadaşlar? Erzurum'da. Devam ediyoruz sekizinci soruyla. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Ülkemiz doğal güzellik ve tarihi eserler bakımından çok zengin bir ülkedir. Doğru. B. Ülkemiz Asya kıtası ile Avrupa kıtasının birleşme noktasıdır. Evet. C. Ülkemiz bir ada ülkesidir. Ada demek ne demektir arkadaşlar? Dört bir tarafı denizlerle çevrili olan demek. Hayır. Ülkemiz bir ada ülkesi değil. Üç tarafı denizlerle çevrili. Yani ülkemiz bir yarımada arkadaşlar. dokuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün anıt mezarı Anıtkabir aşağıdaki hangi kentimizdedir? Evet, Anıtkabir arkadaşlar neredeydi? Ankara'daydı arkadaşlar. Ankara'da Anıtkabir. Cevap B seçeneği olacak. on. Mimar Sinan'ın ustalık eseri Selimiye Camisi aşağıdaki hangi kentimizdedir? Evet, Selimiye Camii nerede arkadaşlar? Edirne'de. Mimar Sinan'ın bir de İstanbul'da eseri var. Orada neydi arkadaşlar? O caminin ismi neydi arkadaşlar? Süleymaniye Camii'ydi. Süleymaniye Camisi İstanbul'da. Ustalık eserim dediği Selimiye Camisi ise Edirne'de arkadaşlar. onuncu soru. Aşağıdaki tarihi eserlerden hangisi İstanbul'da bulunmaz? Sultanahmet Camisi İstanbul'dadır. Altı minareli cami arkadaşlar. Kız Kalesi, Kız Kalesi bakın. Kız Kalesi arkadaşlar Mersin'de. Neredeymiş Kız Kalesi arkadaşlar? Mersin'de arkadaşlar. Mevlana Celaleddin Türbesi arkadaşlar. Ee, bu Konya'da arkadaşlar. Soruda yanlışlık var. Kız Kalesi değil, Kız Kulesi'dir arkadaşlar İstanbul'daki. İstanbul'da ya şu U olacak arkadaşlar. Kız Kulesi İstanbul'dadır. Kız Kalesi Mersin'dedir. Kız Kalesi ise soruda yanlışlık var arkadaşlar. Kız Kulesi ise cevap İstanbul. Kız Kalesi ise cevap Mersin arkadaşlar. Sultanahmet Camisi de e, İstanbul'da. O zaman İstanbul'da bulunmayan Mevlana Celaleddin Türbesi arkadaşlar Konya'da. Cevap C seçeneği olacak o zaman. Burada kale ile kule kavramını yanlış yazmış soruyu hazırlayan arkadaşımız. on iki. Cumhuriyetimizin ilanı aşağıdaki hangi şehrimizde ilan edilmiştir? Yani Cumhuriyet e, hangi, aşağıdaki hangi şehrimizde ilan edilmiştir? Ve Cumhuriyet yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Ankara'da ilan edilmiştir arkadaşlar. Bu yıl Cumhuriyetimizin yüzüncü e, ilan ediliş yıl dönümünü kutlayacağız inşallah.
UNESCO Dünya Miras Listesi'nde Türkiye adına yer alan ülkemize ait on sekiz adet varlığımızın, varlığımızdan olan Pamukkale hangi kentimizdedir arkadaşlar? Pamukkale neredeydi arkadaşlar? Denizli ilimizdeydi. Cevap C. on dört. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Troya Antik Kenti aşağıdaki hangi ilimizdedir? Evet, Troya Antik Kenti arkadaşlar, bu Truva atının e, olduğu e, efsaneden söz ediyor. Aklımıza o gelecek arkadaşlar. Troya Antik Kenti, Truva atının da bulunduğu şehir neresiydi arkadaşlar? Çanakkale. on beş. Parayı ilk bulan Lidyalıların başkenti olan Sardes Antik Kenti ülkemizin hangi şehrinde bulunmaktadır arkadaşlar? Parayı ilk bulan Lidyalıların başkenti Manisa'da. Manisa'da arkadaşlar. Sardes Antik Kenti arkadaşlar Manisa'da. Devam ediyoruz arkadaşlar. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Kral Nemrut'un heykellerinin bulunduğu Nemrut Dağı hangi kentimizdedir? Bu da arkadaşlar yine Adıyaman'da arkadaşlar. Nemrut Dağı ve e, Dünya Nemrut Dağı Milli Parkı Adıyaman ilimizde arkadaşlar. Böylelikle soru çözerek de ne yaptık? Öğrendiklerimizi pekiştirmiş olduk. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah yararlı olmuştur arkadaşlar.